Şimdi yük, yük almaya geldiniz değil mi buraya?
Evet, evet, Konya'ya yükleyeceğiz.
Nereye? Konya'ya. Ne kadar kira?
Evet, dört bin lira.
Buradan ta oraya kadar tır değil mi?
Evet, evet, tır.
Tır.
Bu gece de seksen kuruş zam gelecek, iki bin liraya kalacak.
Hı.
Onun da iki bin lirasının bin yedi yüz ellisini yakacak. iki yüz elli liraya da çocuklara ekmek alıp gideceğiz. Sağ olsunlar bu vekillerin şeyine.
Yani iki yüz elli lira mı kalacak? iki yüz elli lira mı kalacak?
iki yüz elli lira para kalacak.
Koskoca tır buradan ta Konya'ya kadar gelecek.
Buradan hesabını yap, kalacağı para sabahleyin.
iki yüz elli lira. Bunun içinde lastik
Sabahleyin kalacağı para var. Bekleyeceksin, ekmek yok, su yok. Bekleyeceksin şeyin, e, fabrikanın kapısını üç dört milyar liraya yük götüreceksin. O da akşam on ikiden sonra mazot gelecek. Zam. Sabaha baş başasın. Şu arabanın iki deposu on yedi milyar dört yüz milyon mazot alıyor.
on yedi milyar.
Ha, şu an on yedi milyar dört yüz milyon mazot alıyor.
on yedi bin lira yani.
Yarın bu arabanın depoları on dokuz milyar liraya dolacak.
on dokuz bin lira.
Nerede ver on dokuz milyar lirayı, nereden verecek? Kamyoncunun tarihi geçsin on dokuz milyar lira kiraya olmaz.
Bir de otoyollar da hepsi paralı oldu.
Otoyolu sayma zaten.
O da.
Kahrolsun, bir İstanbul'a gittik geldik birinin hatırına.
Evet.
yedi buçuk milyara gittik, bir milyar üç yüz otuz milyon lira köprü parasıyla şey parası ödedik geldik.
bin üç yüz otuz lira.
He, otoban parası.
Ya.
Evimizin elektriği yüz on liraydı. Ah, yüz on lira. Benim evimin elektriği yüz on lirayı geçmeyen bir ev. Kardeşim yüz on liraydı bu elektrik. yüz on lira.
Şimdi kaç lira?
He, üç yüz kırk bir milyon lira elektrik parası geldi.
üç yüz kırk bir lira. Allah Allah.
Yani bir devlet vatandaşını eğer yandaşa soyduruyorsa bu yazık bir şey. Biz devletimiz için her şeye varız. Biz vergimizi ödüyoruz, Bağkurumuzu ödüyoruz. Ama neden bizi TEDAŞ'a şuna buna böyle soydurma zorunluluğu duyuyorlar? yüz altmış milyon lira gelen doğalgaz sekiz yüz altmış iki milyon lira geldi.
Allah.
Bu nakliyeci eğer durursa var ya, inanın bu ülke felce biner.
Başkanım, petrola var otuz milyar borcumuz.
Evet.
Sanayiye var yirmi beş milyar borcumuz. Döndürüyor. Lastikçi hiç katmıyorum. Esnaf kefaletten kredi çekmen lazım şey almak için lastik. Yani halimiz bu, durumumuz bu. Benim yaşım daha yirmi.
Esnafa kredi veriliyor diyor.
Evet.
Biz geliyoruz, bizi on beş yere para ödettiriyor. Şoförler cemiyetinde başlıyorsun para ödemeye. Ta esnaf sicil kaydına kadar.
Şimdi bu lastikte mesela, elektrikte hepsinde sürekli her gün zam geliyor ama nakliye sektöründeki fiyatlar artmıyor. Bugün diyelim ki akşam seksen kuruş zam geliyor. Ama yarın seksen kuruş demek yüzde altı yüzde yedi civarında demek. Yüzde altı yüzde yedi yarın nakliye artacak mı? Artar mı? Artmaz. Ne oluyor bu? Kimin cebinden gidiyor? Sizin cebinize gitmiş oluyor.